Şeyler yapıyorum yine ha. O kadar çok şeyler aldım böyle ne yapacağımı şaşırdım. Allah'ım ya. Şimdi şunu yukarıda bir görev yapalım da. Hı. Burası böyle tamam. Şimdi salata turp turp salatası yapmam lazım. Of Allah'ım ya, ne kadar güzelsin sen. Şükür Allah'ım yaradana bin şükür. Hani <laughs> iyice bitmez derler işte, böyle bir şey yani.